Ben Hasan Şen. Bursa Yenişehir Karasil Mahallesi'nde. E, tavukçuluğa gezer tavuk yapmaya özendik. E, araştırma yaptığımda e, Ankara Altın Çadır'la tanıştık. Hande Hanım'ın kişiliği e, çok hoş bağladı. Yani güzel yaptı. E, şeyle e, yirmiye yedi bir tane tavuk kümesimiz. E, yediye altı, şey dörde altı soyunma odamız, depomuz var. E, Allah razı olsun. Yanındaki çalışan kardeşlerim de birbirlerinden güzel kişilermiş. Memnun ayrıldık. İnşallah Allah bundan sonra sonumuzu iyi eder. Daha güzel olur. Tercih ederim yani. Bütün araştırdığımı iş yaptım. En son bunda mutabık kaldım. Onun için hepsine teşekkür ederim. Sağ olun. Gel yavrum, gel. E şimdi şu güzelliğe bak. Şu, şu güzelliğe bak ya. Gözlerim açıldı mesela. Bu hollukların otomatik oluşu, her şeysi. Allah bin kere razı olsun. Teşekkür ederim hepsine. Hepsine ayrı ayrı. E, memnuniyetimi artık nasıl anlatayım ne bileyim ben. Çok güzel yavrum. Çok güzel oldu maşallah.